Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız annemizin size karşı olan tavırlarının değişmesi için, biraz daha iyi hale gelmesi için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın ve tabii ki telefonda bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsünün çıktısını alın. Bu kağıdı çantanızda taşıyın. Kısa bir süre içinde etkileri fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kısmet hakkınızın açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı çantamızda taşıyalım. Öncelikle bir ekran görüntüsü alalım, bilgisayar çıktısı alıp çantamızda taşıyalım. 20 günlük ya da 25 günlük bir süreçte hayatınızdaki birçok şey olumlu hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.